Merhaba arkadaşlar. Beklenen an geldi ve cumartesi günü, cumartesi akşamı Gönül Dağı'nın ikinci sezonu tüm heyecanıyla, tüm coşkusuyla, iyisiyle, kötüsüyle, güzeliyle başlıyor ve biz Gönül Dağı hayranları bu anı bekliyorduk.
Yürümenin doğası bu evlat. At koştururken nalın bir biri vurur yere, bir biri. Araba giderken lastiklerin bir bir tarafı değer yere, bir bir tarafı.
İnşallah çok güzel bölümler olur ve Gönül Dağı'nı bekleyen tüm Gönül Dağı sevenlere ekranların başına cumartesi günü Gönül Dağı akşamı Gönül Dağı sizlerle olacak ve Gönül Dağı başlamadan önce her cumartesi cuma günü fragmanlarını yayınlayacağız.
Döngüdür bu. Dünyanın bir bir tarafı kavrulur güneşte, bir bir tarafı. Öyle böyle yürür insan. Öyle böyle varır gideceği yere.
İnşallah beğenirsiniz. Hayırlı günler diliyorum.
Adam gözü göre göre dede oluyor ya. Eşek Ramazan.
Omuzda şahçılık ve defin işlemleri yanınızda.